Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Yanardağ deneyi yapıyorum.
Ne? Yanardağ deneyi yapacağız.
Hadi.
Şimdi burada suyumuz var. Kırmızı renkli gıda boyamızla birlikte dökelim. Su ve gıda boyası. Sonra karbonatımızı dökelim.
Ben de kabımda az önce.
Birlikte dökelim mi?
Evet, dökülmedi.
Az az al istersen. Heh, gel ikimiz dökelim. Tut annem.
Evet.
Birazcık daha dökelim. Dur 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 dur. Biraz döküldü.
Bir tutun. Arkadaşlar beraber şuraya takıldım.
Hı. Şimdi ne dökeceğiz Demir'im? Sirke.
Az dök, az dök.
Şimdi sirkeyi dökünce ne olacak annem?
Bir
Yanardağımız patlayacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Az olmasın.
<laughs>
Öyle de, öyle de yaptı.
Döküldü mü?
Öyle de döküldü.
Evet. Evet.
Döküldü öyle de.
Yanardağımız patladı Demir'im.
Öyle de döküldü.
Evet, öne de arkaya da her tarafa döküldü. Görüşürüz diyelim arkadaşlara Demir'im. Dinozorlarımız korktu ve kaçtı Demir'im. Görüşürüz diyelim. <laughs> Görüşürüz. Demir'im görüşürüz der misin arkadaşlara? Demir'im.
Oo.
Demir yine oyun peşinde. Görüşürüz.
Görüşürüz.